Bu bölüm derneğimizin bodrum katı. Burada düğün, nişan, yemek gibi davetlerinizi rahatlıkla verebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, damadımıza ve gelinimize ayrılmış özel bölüm yapılmaktadır. Gayet şık, şık bir şekilde duruyor. Ve burada çok güzel bir şekilde yapılmış bir de şelalemiz bulunmaktadır. Duvarlarımızın seramikleri ve boyası yeni yapıldı. Kapımız yeni değişti. Gördüğünüz gibi masalar dizili sıra sıra. Burası mutfağımız. Burası bodrum katımız, tuvaletimiz. Yine tertemiz şekilde her taraf dizayn edilmiş.